Ha, bakın Can'ın gözü üstümüzde. Duymadığı için hep yüzümüze bakıyor. O yüzden hep gülümseyeceğiz. Biz rahat olursak o da rahat olur. Ha, bir de doğum gününü tekrar kutlayalım. Yazık hevesi kursağında kaldı küçüğüm.
O iş bizde ana, merak etme. Biz hallederiz, yeniden süsleriz evi. Değil mi Bedriye?
Pembe burun!
Dur oğlum yavaş.
Ana!
Ha?
Mahvolduk.
Ne oldu?
Pembe burun sizlere ömür. Gömdük bile.
Ne?
Hadi be.
Ne diyeceğiz Can'a? Kahrolacak.
Dur.
Pembe burun, ben geldim.
Abi.
Ama pembe burun yok. Kaçmış mı?
İş yerime barınağa götürdüm. Evde yalnız kalmasın diye.
Orada çocuk var mı?
Hı hı. Ver. Çok, çok çocuk var.
Ben yarın uygun bir dille anlatırım onu. Gel oğlum üstünü çık. Gel.
Neden yalan söyledi? Eninde sonunda öğrenecekti. Yanlış oldu bu.
Ne yapayım Bedriye? Çocuk zaten perişan. Anam yarın söyleyecekmiş işte. Azıcık nefes alsın çocuk. Ha?
Çıkar anneciğim.
Aa, acıdı.
Dur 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 dur.
Öptün geçti. Acımıyor artık.
Çok mu yorulmuş, çok mu uykusu gelmiş benim oğlum?
Allah'ım hikmetinden sual olunmaz ama. Neden bu kadar acı verdin oğlum?
Ana, sen de yanıma yatsana.
Ben bir Hasan'a yardım edeyim.
Keşke sesini de duysan. Masal da anlatsan. Olsun, ben de hayal ederim.